Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Toulouse ve Angers arasındaki maça dair veri paylaşılmadığı için, genel olarak takımların üst düzey maç tecrübeleri ve popülerliklerine dayanarak bir yorum yapabilirim. Toulouse ve Angers arasındaki maçlar genellikle oldukça rekabetçi geçer ve bu maçın da çekişmeli bir mücadele sunacağını tahmin edebiliriz. Eski maç sonuçlarına dayanarak, iki takım arasındaki gollerin dengeli dağılımı var ve bu, bu karşılaşmanın da gol yönünden zengin olacağını işaret ediyor olabilir. Bu çekişmeli futbol mücadelesinin sonucunu tahmin etmek biraz zor olabilir, ancak genel popülerlik ve tecrübeye dayanarak her iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. Ayrıca, bu düşük skorlu bir maç olacağını tahmin ediyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.